Merhaba arkadaşlar, merhaba Blender severler. Bu dersimizde kaplama çalışmalarınızda size faydalı olabileceğini düşündüğüm bir eklentiyi tanıtacağım. Eklentinin adı UV Squares. Eklentinin ne işe yaradığını şöyle çeviri aracını kullanarak bir öğrenelim. Blender'ın UV düzenleyici aracı UV dörtlü seçimini bir ızgaraya yeniden şekillendirir. Diyelim ki kaplama yapmakta zorlandığınız bir modeliniz var. Bu modelin bazı yüzeyleri kavisli olabilir. O kavisli yüzeyleri ızgara yüzeyinde düzenlenebilir bir hale getirebilirsiniz. Evet, aşağıda özellikler bölümünde daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. Çeşitli notlar da var. Eklentiyi indirebilmek için kod butonuna tıklıyoruz. En altta Download Zip'e tıklayarak eklentiyi zip dosyası olarak indirebilirsiniz. Eğer geliştiriciyi desteklemek isterseniz eklentinin ücretsiz sürümüne de blendermarket.com'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi Blender'a gidelim ve eklentimizi tanıyalım. Edit menüsünden tercihlere gidelim. Ardından eklentiler kategorisine gelelim. Install butonuna tıklayıp indirdiğimiz zip dosyasını seçerek kurulumu tamamlayalım. Kurulum tamamlandıktan sonra eklentiyi aktif hale getirelim. Şimdi küp nesnesini silelim. Sahnemize bir tane maymun nesnesi ekleyelim. Sonrasında UV Editing çalışma sayfasına gidelim. Bu sayfada maymun nesnesinin kaplanabilir halde olduğunu görüyoruz. Blender bunu otomatik bir şekilde yapmış. Burada parçaların hiç de fena bir şekilde ayrılmadığını görüyoruz. Şimdi gelin arka plana bir color grid ekleyelim. Yani renk ızgarası. Yeni bir görsel oluşturalım. Generated type'ı color grid'e alalım ve ardından OK diyelim. Evet, arka tarafta bir color grid görmekteyiz. Sağ tarafta da bu color grid'i görüntüleyebiliriz. Z'ye basalım. Burada Material Preview moduna geçelim. Buradaki nesnemize bir materyal ekleyelim. Sonrasında Base Color türünü değiştireceğiz. Image Texture alalım ve ardından Untitled seçelim. Sonrasında tekrardan Edit moduna geçiş yapabiliriz. Şimdi imlecimiz sağ tarafta 3 boyutlu çalışma alanındayken 3'e basalım. Yüzey moduna geçelim. Örneğin burada bazı yüzeyleri seçelim. Şu alın bölgesindeki, daha doğrusu kafa bölgesindeki yan yana olan yüzeylerden bazılarını seçebiliriz. Bunları seçtiğimiz zaman hemen dikkat ederseniz sol tarafta da seçilebilir bir hale geldiler. Şimdi buradaki parçaları teker teker veya ikisini beraber seçebiliriz. Şöyle yapalım. N'ye basalım. Burada UV Squares eklentisinin bir sekmesi olacak. Buna gelelim. İki parça üzerinde işe yarayıp yaramadığını denemedim. Şöyle iki parçayı beraberce seçelim. Şimdi bunları X ve Y ekseninde düz bir hale getirelim. Tıklayalım. Evet, dikkat ederseniz ikisini beraberce Düz bir hale getiriyor. Bunu istemeyiz. Evet, öncelikle burada sol taraftaki parçayı seçelim. Bunu X ve Y eksenlerinde bu ızgaraya göre bir düzleştirelim. Evet, dikkat ederseniz bu şekilde düzleştirdiğini görüyoruz. Sağ taraftakini de seçelim. Bunu da düzleştiriyoruz. İsterseniz bunu bir kare haline de getirebilirsiniz. Bakın bunu da seçelim. Kare haline getirelim. Şimdi bu parçayı S'ye basarak şöyle ölçeklendirebiliriz. Evet, isterseniz bu parçayı R'ye basarak döndürebilirsiniz. Kontrole basılı bir şekilde de döndürürseniz orantılı bir döndürme yapabilirsiniz. Bu parçayı isterseniz G'ye basılı bir şekilde istediğiniz alana taşıyabilirsiniz. Evet, burada ön izleme bölümünden de şöyle bir bakalım. Dikkat ederseniz A1, A2, A3'ü yan yana getirmiş olduk. Düzleştirmeyi ve kare hale getirmeyi bu eklenti aracılığıyla oldukça kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Evet, dilerseniz biraz daha büyütelim. Şöyle ölçeklendirmeyi daha uygun bir şekilde yapabilmek için evet, şu şekilde ölçeklendirme yapabiliriz. Burada A1, A2, A3, A4'ü görmekteyiz. Aynı şekilde diğer parçayı da büyütebiliriz. Ve sonrasında R ile bunu da döndürebiliriz. Bunu da isterseniz A5'ten itibaren devam ettirebilirsiniz. Biraz daha küçültelim ve sol tarafa taşıyalım. Evet, şöyle bir bakalım. A1, A2, A3, A4, A5, A6, A7, A8. Kaplamamızı ızgaraya uygun bir şekilde gayet güzelce yapabildiğimizi görüyoruz. Bu eklentiyle kavisli geometriler üzerinde kaplamaları çok daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Örneğin gözün çevresindeki kenarları seçtik. Bu kenarları seçip düz bir hale getirebilirsiniz. Diğer seçenekler de var. Eşit aralıklar ve ayrıca şekle göre burada ızgaraya hizalayabiliyor veya tamamen kare bir hale getirebiliyor. İsterseniz seçilmemiş en yakın bölümleri de ızgara yüzeyine snap ile iliştirebilirsiniz. Burada şöyle bir büyütme yapalım. Yine G ile bu yüzeyi şöyle taşıyabiliriz. Evet, burada dikkat ederseniz kaplamayı gayet güzel bir şekilde yapabiliyoruz. Evet, buradaki nesnemizi silelim. Buraya bir tane torus nesnesi ekleyebiliriz. Bir materyal ekleyelim ve tekrardan Base Color'ı Image Texture'la değiştirelim. Ve buraya da Color Grid'i ekleyebiliriz. Edit moduna geçelim.
Burada bazı değişiklikler yapalım. 2 ile kenar moduna geçelim. Burada belli bölgeleri alta da basılı bir şekilde beraberce seçelim. Sonra sağ tıklayıp Mark Seam'le bunlara bir dikiş izi ekleyebiliriz. Tamamını seçelim. U'ya basalım. Unwrap yapalım. Evet, dikkat ederseniz burada Unwrap'ten sonra belli parçalar burada birbirinden ayırt edilmiş oldu. Alta basılı bir şekilde şu orta kısmı da seçelim. Yine burada da bir Mark Seam uygulayalım. Nesnenin tamamını seçip unwrap yapalım. Evet, dikkat ederseniz parçalarımız bu sefer bu şekilde iki ayrı parça şeklinde grid yüzeyine eklendi. Soldaki parçanın herhangi bir yerine tıklayıp L'ye basarsak soldaki bölümü tamamen seçebiliriz. Sonrasında To Grid by Shape'e basalım. Dikkat ederseniz bunu tam olarak buradaki Color Grid'in renk ızgarasının üzerine sığdırdığını görmekteyiz. Sağ tarafta da hizalamanın gayet güzel bir şekilde yapıldığını görmekteyiz. İsterseniz diğer tarafa da farklı bir yöntem uygulayalım. L'ye basalım, seçelim. Snap to Axis XY'ye basalım. Dikkat ederseniz daha düz bir hale getirdi. Bunları tamamen kare bir hale de getirebilirsiniz. Ve sonrasında bunları istediğiniz alana taşıyabilirsiniz. Evet, buradan da ön izleyebiliriz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Umut ediyorum bu eklenti sizlere faydalı olur. Sonraki Blender eklentileri derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.